En büyük öğrenci bizim öğrenci. En büyük öğrenci bizim öğrenci. En büyük öğrenci bizim öğrenci.
Ya babacanlar tamam kes yeter be. Tezahürat için içten teşekkürler.
Ah.
Ama şimdi dağılın. Ya Aztek Kerim görürse kabak benim başıma patlayacak ha.
Aferin Arıza abim ya. Sen var ya bu gidişle profesör olursun vallahi. <laughs>
Aa tabii şimdi bu ilim İtalya'da olsun ne bileyim Sicilya'da olsun arar bulur bu çocuk vallahi.
Üç yıl ortaokul, üç yıl lise. Oho oku oku bitmez uşağım.
Arıza abi ya öğrenciliği de askerliği gibi olursa?
Vallahi en iyi ihtimal çift dikiş gitse altışardan on iki yılda lise diploması alırsın.
Çok komik. Babacanlar asker olabilirsiniz. Çavuş da olabilirsiniz. Ama siz sanatçı olamazsınız. Ee, Aztek bakar sizin çarenize. Neyse ki eğitim hayatı beni olgunlaştırdı, belli bir seviyeye getirdi. Yoksa vallahi bir tatsızlık çıkarırdım maazallah.
Vay eğitimli Arıza abi benim, eğitimli.
İlk aşkım liselum benim.
Öğretmen geliyor. Aman abi.
Öğretmenim!
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın hocam.
Günaydın, öğretmenim.
Günaydın çocuklar. Otur çocuğum otur.
Sağ olun öğretmenim. Eğlenecek başka bir şey bulamadınız değil mi?
Hamza. Aferin yavrum. Hep böyle öğretmenlerine karşı saygılı ve örnek bir öğrenci ol, tamam mı yavrum? Tamam mı çocuğum?
Bravo, bravo, bravo.
Beş pek iyi.
Ulan ben size yıldızlı pek iyi verirdim de dersi kaçırırım diye korkuyorum.
Aferin Hamza. İşte böyle çalışırsan elman kızarır, kurdeleyi çabuk takarsın. Aferin.
Aa. Dur bakayım çocuğum.
Bir dakika, bir dakika.
Bak buralar kırışmış. Bak. Ataş takman lazım.
Takman Takman lazım.
Ataş.
Ver ver bir de kenar süs yapayım ben sana dur.
Dur bir dakika.
Oğlum bırakın bak bir arızalık çıkar elimden.
Ödevlere bakacağım.
Yaparım ben.
Versene şunu.
Kenar süsü yapacağım dur.
Bir dakika ne oldu?
Ver şunu.
Bana ver. Versene bana, ben kenar süsü yapacağım.
Uy. Uşaklar hep beraber arıza yaptık.
Beyler topuk.
Yapmayın lan gelin buraya lan. Bu defterin hesabını kim verecek? Öğretmenime ne diyeceğim ben? Öğretmenim komiserim de.
Oh. Hamza! Arıza herif!
Öğretmenim öpeyim hocam.
Bırak.
Buyurun hocam makamınıza geçin.
Çocuklar.
Buyurun hocam. Buyurun.
Şuraya bak şuraya.
Buyurun şöyle.
Devlet malına zarar, sorumsuzluk, tutarsızlık, israf.
Hocam.
Şımarıklık.
Öğretmenim arkadaşlar şey yapınca defter fırla.
Ne? Yaramaz. Çıkar kağıdını hemen yazılı yapacağım.
Hocam izin verin koğuştan kopyaları... Ee...
Ee, utanmaz herif. Sen var ya sen adam olmazsın sen. Ne?
Özür dilerim komutanım. Pardon.
Kaldır ayağını. Geç cezalısın.
Burada. Burada mı orada mı?
Köşede.
Tamam.
Geç. Kaldır ayağını. Kaldır.
Hop.
Sırıtma.
Çekiyorum. Gülümseyin.
Tadam. Ne haber?
Suzi çekil şöyle. Sulu.